Geçen gün bir takipçi dostum e, sarımsak, sarımsaklı ekmek istedi benden. Tabii ki bu kanala da böyle sıradan bir sarımsaklı ekmek tarifi yakışmazdı. O yüzden size sarımsak konfi yapacağım. Konfi ile ilgili e, bir bayağı bir video çekeceğim size arkadaşlar. Önce konfi ne demek onu size anlatayım. Konfi bir şeyi, bu tavuk olabilir, balık olabilir, herhangi bir sebze olabilir, bu şekilde sarımsak olabilir. Yağın altında düşük derecede pişirmek demek. Fransızcadan geliyor. Şimdi e, sarımsak konfi için yapmanız gereken sarımsakları böyle kabuğundan ayıracaksınız. Ondan sonra üzerine zeytinyağı, bolca zeytinyağı. Bu sarımsakların hepsi yani içerisinde altında kalacak kadar yani. Aynen dolduruyoruz. Hem çekim hem konuşmak zor yani vallahi. Gördüğünüz gibi sarımsaklar zeytinyağının altına battılar. Zaten aradığımız olay bu. Anlatabiliyor muyum? Böyle içerisinde dipte yüzüyor olacaklar. Şimdi bunu yaklaşık yüz otuz derecede iki üç saat bunu fırında pişireceğim. Fırında yapmak istemiyorsanız bunu bu şekilde ocağınızda da yapabilirsiniz ama en kısık ateşte yaklaşık bir saat kontrol edeceksiniz. Ne zaman böyle yumuşacık olmuş o zaman alacaksınız. Sonra yağını atmıyoruz zaten. Bu yağ böyle sarımsaklı bir zeytinyağı elde etmiş olacağım. Yani bir taşla iki kuş. Aynen. Aynen gördünüz. iki saat sonra görüşürüz. Görüyor musunuz? Bu şekilde olması lazım. Böyle kaynamayacak ama ufak ufak böyle bubble'lar çıkacak. Evet sevgili dostlar, tam iki saat oldu. Şimdi bunu alıyorum. Evet sevgili dostlar, var ya yani şu anda şurada olan kokuyu duysanız <laughs> inanılmaz lezzetli kokuyor. Şimdi biraz size şuna göstereyim. Bakın gö- görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yumuşacık oldu. Aradığınız şey bakın dağılıyor. Görüyor musunuz hani? Şöyle yapıyorsunuz hemen dağılıyor. Bu şekilde olacak.
Bunu iki iki buçuk ay saklayabiliyorsunuz. Ben daha sonradan bunu küçük bir kavanoza alacağım. Ara ara kullanacağım. Et yemeklerini, ondan sonracıma hamburgere sos yapmak istiyorsanız, hamburgere sos, bir tane mayonezin içine koyacaksınız böyle, sarımsaklı mayonez olur. Ondan sonracıma ekmeğin üzerine alacaksınız mesela şekil bir adı yaptığım gibi sarımsaklı ekmek mi demiştiniz? Hemen yapayım size diyeceksiniz ve şuradan böyle güzelce zeytinyağı ile beraber şöyle biraz sarımsağımı koyuyorum. Aynen şunu şöyle güzelce bir yayıyorum. Az mı geldi? Bakın böyle tereyağı gibi yayılıyor zaten. Anlatabiliyor muyum? Şöyle koydum. Şunu da şöyle koyayım. Aynen. Bakın hayatınızda yediğiniz en lezzetli sarımsaklı ekmek olacağına emin olabilirsiniz. Ha bunu böyle sürdünüz. İstiyorsanız gene fırına atabilirsiniz. Ben bir değişiklik yapacağım. Bunun üzerine birazcık, birazcık toz parmesan koyacağım. Ama birazcık şöyle renk versin diye. Okey. Birazcık da karabiber koyacağım üzerine. Bunu istiyorsanız bir daha fırına koyabilirsiniz. No problem. Ama şöyle güzelce bir keseyim. Bir izninizle tadına bakayım. <laughs> Yani gerçekten muhteşem. Şey yapın, vaktinizi ayırın ve böyle yapın. Ondan sonra e, yorumunuzu mutlaka ve mutlaka bekliyorum. Şöyle bir ince ayar var. Çok fazla fırında tutarsanız ya da yaparsanız sarımsakların koyulaşmamasına dikkat edin. Eğer koyulaşırsa tadı acılaşıyor ve iyi olmuyor. Aklınızda olsun. Denenmiştir ve hata yapılmıştır. Onu size aktarıyorum. Yani bu şekilde olması lazım. Altın sarısı. Şimdi bunu güzelce bir süzüp bir kavanoza koyacağım. Sonra buzdolabındaki yerini alacak. Daha sonra yaptığım şeylerde de hamburger, cheeseburger falan yaparsam oralarda tekrar tekrar göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Başka bir lezzette görüşmek üzere. Bay bay.